Bu nedir arkadaş ya? Tam kırk dört dakika oldu, bir yemeğe geçiremediler. Açlıktan ölüyorum, kaç gündür açım arkadaş ben ya.
Hiç sorma ya. Bu kadar geç geleceğini bilseydim diğer taziye evlerine giderdik.
Yapma ya, başka taziye evi daha mı vardı?
Vardı tabii ya.
İyi bari, yemeği burada yiyip tatlıyı da orada yeriz artık. İnşallah yemeği erken getirirler.
Ya getirecekler, az sabırlı olun. Yoksa bu kadar kişinin burada ne işi var?
Haklısın. Herkesin işi gücü var. Yoksa insan taziye evine niye gelir ki?
Karnımızı doyurmak için. Başka ne için olacak?
Ay yaşa be, ne güzel söyledin öyle. Biz burada bol bol yiyeceğiz ki cenaze sahibinin de acısı azalsın, değil mi?
Böyle konuşmayalım arkadaşlar, ayıptır ya. Bir Fatiha mı okusak acaba?
Vallahi karnım çok aç. Hiç takatım yok. Belki yemekten sonra okuruz.
Doğru söylüyorsun. Önce yemek, sonra dua.
Yani bedavaya dua mı olur arkadaş?
Tövbe tövbe.
Geldiğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Eksik olmayın.
Ne demek, görevimiz.
Senin acın bizim acımız.
Her zaman yanındayız.
Biz bugünler için varız.
Başınız sağ olsun efendim.
Çok sağ olun arkadaşlar.
Yemek geldiyse dağıtalım mı? Daha gelecek olanlar da var da.
Yemek mi? Ne yemeği?
Ne yemeği olacak? Taziye yemeği.
Maalesef yemek yok.
Ne demek yok kardeşim?
Kaç dakikadır bekliyoruz, boşuna mı bekledik?
Biz rahmetlinin ruhu için sokaktaki hayvanlara yardım etmeye karar verdik. Maalesef yemek yok.
Ne demek sokak hayvanlarında kardeşim? Biz burada neciyiz? Allah Allah.
Telefonum çalıyor arkadaşlar. Galiba iş yerinden arıyorlar.
Ya sen işsiz değil miydin? Ne işi?
Kısmet.
Bak şimdi hatırladım. Hastaneye gideceğim. Randevum vardı da.
Ne hastanesi kardeşim? Bugün hafta sonu randevu olmaz ki.
Nasıl?
Ben de çocuğu parka götürecektim ya, unutmuşum vallahi.
Ne çocuğu ya? Sen kısır değil miydin?
Şans.
Vallahi benim de acil çıkmam lazım ama bir bahane bulamadım.
Ben sana bir bahane söyleyeyim mi?
Söyle.
Oturmaktan ayağın uçtu değil mi?
Ha evet, ayağım uyuştu.
Bana da müsaade. Allah sabır versin.
Görüyor musun? Yemek olmayınca bir başın sağ olsun demeden kaçıp gittiler.
Kime ne anlatacaksın ki?
Arkadaşlar ya bu diğer taziye evi neredeydi?
Şu karşı mahallede olması gerekiyor.
Yok yok, karşı değil, diğer mahalleydi.
İnşallah yemeğe geç kalmamışızdır.
Deme lan öyle, Allah korusun.
Ya arkadaşlar bence artık herkes evine dönsün ya.
Hayatta olmaz lan, o bedava yemeği yiyeceğim.
Lan dua et yemekte tatlı da olsun.
Ulan ne biçim insanlarsınız siz ya?
Arkadaşlar bana bir şey oluyor.
Ne oldu lan?
Sanırım açlıktan başım döndü.
Az daha dayan lan, taze evine geç kaldık.
Haklısın. Bir de bunun hastanesiyle mi uğraşacağız? Yemeğe geç kaldık zaten.
Takatim kalmadı arkadaşlar. Tam iki gündür yemek yemedim.
Hey, iki gündür yemek mi yemiyorsun? Sebep?
Niye olacak? Taziye evinde yerim diye.
Ya arkadaşlar gidip bakkaldan bir şeyler alalım.
Hayır olmaz. Ne gerek var para harcamaya? Ben iyiyim.
Vay be, ne dirayetli adam çıktı. İlla o taziye yemeğini yiyecek.
Bence o dirayetten değil, açgözlülükten.
Ne alakası var ya?
Neyse fazla oyalanmadan gidelim. Rızkımız bizi bekler.
Ulan siz eğer rızkınızı acısı olan bir yerden bekliyorsanız zaten bitmişsiniz.
Kardeşim, taziye evinde yemek yemek suç mu, günah mı?
Evet lan, hem suç hem de günah. İnsanların acısı varken sizin aç karnınızı mı doyuracak? Az biraz utanın lan. Neredeyse birisi öldü diye sevinçten halay çekeceksiniz. Aç köpek gibi davranmanın anlamı yok ya. Yazıklar olsun.
Lan bir yürü git hıyarto. Bin yıllık töreyi geleneği sen mi değiştireceksin?
Ya arkadaşlar boş verin onu ya. Açlıktan çok kötü oldum. Hadi yürüyün gidelim artık ya.
Abi o hıyarto bizi yolumuzdan çevirmeye çalıştı ama biz yer miyiz hiç?
Ulan biraz daha oyalanırsak gerçekten yiyemeyeceğiz. Çabuk olun lan, yemek bitiyor.